Macondo yağmurla doğmuş, unutulmayla yoğrulmuş bir kasabadır. Bu kasabada zaman ileri değil daireler çizerek akar. José Arcadio Buendía hayallerle kurduğu dünyasında deliliğe sürüklenir. Aile nesiller boyunca aynı hataları tekrar eder, sanki kader bir döngüye hapsolmuştur. Aşk, tutku ve yasaklarla örülür. Bazen bir kelebek kadar hafif, bazen bir kurşun kadar ağırdır. Gerçek ile hayal arasındaki çizgi rüzgarla savrulan bir perde gibidir. Ölüm bile bu kasabada kesin değildir. Ölüler konuşur, yaşayanlar susar. Altınlar dökülür, muzlar çürür ama yalnızlık hep kalır. Her şeyin sonunda bir kitap açılır ve kader yazılmış olur. Çünkü Macondo'da 100 yıl yaşanır ama kimse gerçekten var olamaz.